yirmi sekiz Ekim Boğa burcunda Ay tutulmasına hazır mıyız? Bazıları hak edişlerini alacak, bazıları da bedel ödeyecek. Merkür ve Mars'ın kavuşumu var ve bu kavuşum Jüpiter'e karşıt arkadaşlar. Kimileri aldatıldığının işte farkına varacak. Aldatanlar da açığa çıkabilir. O yüzden yani gizli saklı işleriniz varsa patlar arkadaşlar o teker. Kendini bulacağın bir tutulma, kendini yeniden doğuracağın bir tutulma, psikolojik travmaların açığa çıkması. Çok fazla rüya göreceksin ve rüyaların haberci. Bu tutulma sana bir ev, araba, mal mülk getirebilir. Herkese merhabalar efendim. Ben astrolog Elvan ama bugün sadece ben yokum. Yalnız değilim, siz de yalnız değilsiniz. Sevgili Duygu, işaret dili tercümanı. Hoş geldin Duygucuğum. Duygu'yla artık bütün videolarda o da talep ettiği doğrultuda biz de olsun istiyoruz. Çünkü işitme engelli takipçilerimin de beni rahatlıkla anlamasını istiyorum. O yüzden Türkiye'de bir ilk astrolojiyi işaret diliyle de anlatıyoruz efendim. Her dilden buradayız. yirmi sekiz Ekim Boğa burcunda Ay tutulmasına hazır mıyız arkadaşlar? Elvan Hanım, hep tutulmalar, hep retrolar, aman hiç mi uğurlu bir şey yok? Ama ben ne yapıyorum? Gökyüzünün en güzel etkilerini ve sizin bu tutulmayı nasıl şifalandıracağınızı anlatıyorum. Nasıl dönüşeceğinizi anlatacağım. Hepsi bu videoda olacak. E, burçlar olacak. E, tek tek burçlardan bahsedeceğim. Ve tabii ki de e, en çok etkilenecek burçlar neler? Önce bundan başlayalım. Boğalar, akrepler, aslanlar ve kovalar bu tutulmanın en çok etkilenecekleri ve iki bin yirmi bir yılının sonbaharına bir döneceğiz şimdi. Geriye dönüp bir bakalım. Orada bir tutulma aksı başladı. Akrep boğa süreci başladı aslında. Ve iki bin yirmi bir yılının sonbaharından bu yana uğraştığınız, sınandığınız, çalıştığınız, sonuç almak istediğiniz ya da üzerine düştüğünüz her ne varsa bununla ilgili bazıları hak edişlerini alacak, bazıları da bedel ödeyecek. Kimler bunlar? Biraz anlatayım. Şimdi on dokuz Kasım iki bin yirmi birde Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşmişti ve orada başlayan bir süreç var.
Kendi değerinle başkasının değeri, başkasına nasıl değer verdiğin, kendine nasıl değer verdiğin, parayı kaynaklarını nasıl kullandığınla ilgili bir değişim süreci gibi düşünebilirsiniz. Ve o zamandan beri bakın bakalım diyoruz. Hayatınızın hangi alanında kriz yaşadınız? Büyük değişimler, farkındalık dolu, fark ettiğiniz, kendinizi fark ettiğiniz deneyimler yaşadınız. Oraya bir bakın. Ee, işte emek verdiğiniz her ne varsa, meyveleri toplama ya da manipüle ettiyseniz, sömürdüyseniz, dolandırdıysanız ya da yalan söylediyseniz. Çünkü Akrep Boğa aksı çalışıyor. Güven. Yani ana konumuz güvenmek, güven duymak. Bununla ilgili bedel ödeme durumunuz da söz konusu olabilir. İşte süreç tamamlanıyor ve bir devir kapanıyor da diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi tutulmayı biraz inceleyelim. Nasıl bir tutulma? Merkür ve Mars'ın kavuşumu var ve bu kavuşum Jüpiter'e karşıt arkadaşlar. Bu ne demek? Dolandırılma, aldatılma, işte az önce söylediğim manipüle edilme, kandırılma konuları hayatınızın gündeminde olacak. Kimileri aldattığının, aldatıldığının, yani bugün bir dükkana girdim. Kız beni tanıyormuş çalışan. Ee, Elvan Hanım dedi, nişanlım bak Mert kimler, nasıl insanlar var. Kınayalım burada. <laughs> Hemen yargı dağıtayım ben biraz. Nişanlım dedi, iki, iki buçuk yıldır birlikteler, üç yıldır birliktelermiş. Nişanlısı aynı zamanda iki buçuk yıldır başka biriyle birlikteymiş.
Wow.
Nasıl performans?
Neyin burcu burcu neymiş?
Ay sormadım. Kızın burcu terazi ama tutulma tetikledi. Şimdi dedim hemen dedim bir bağ koparma yapıyorsun aşkım. Keyfine bakıyorsun, sonra önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Bağ koparma ritüelimiz de bu arada yirmi sekiz Ekim'in bir gün sonrası. Çünkü o ay tamamlanma fazından sonrasında küçülmeye başlasın. yirmi dokuz Ekim itibariyle bir hafta boyunca mutlaka yapın. İşte böyle it kopuk tiplerle birlikteyseniz, aldatıldığınızı öğrenirseniz, manipüle edildiğinizi, size yalan söylendiğini, haksızlık edildiğini öğrenirseniz çat diye ilişkileri sonlandırma dönemi de diyebiliriz aslında. Kimileri aldatıldığının işte farkına varacak. Aldatanlar da açığa çıkabilir. O yüzden yani gizli saklı işleriniz varsa patlar arkadaşlar o teker. O teker patlamadan arabayı sağa çekin derim ben size. Ee, böyle bir tutulma, kesinlikle bu tutulmanın bir gün sonrası yirmi dokuzunda bağ koparma ritüelini yapmalısınız arkadaşlar. Özellikle de toksik bir ilişkiniz varsa, Bir türlü bitiremediğiniz, affedemediğiniz kişiler varsa onlarla bağınızı koparın ki sizin enerjinizden beslenmesinler. Bu arada birlikte olmanıza gerek yok. Eskilerle de yapabilirsiniz. Çünkü eterik bağlar, yani bu kozmik bağ diyebiliriz buna. Kozmik bağlar, o görünmez bağlar devam ediyor. Ve orayı kesmek lazım ki onlar bizim enerjimizi emmesin. Bağ koparma ritüelinin mantığı budur. Benim ritüelimde üzerinize afiyet tabii ki de çok güzel çatır çatır çalışıyor. Hatta şöyle şeyler yaşıyorlar Duygu. Sana da anlatayım bunu. Hiç bağ koparma ritüeli sen yaptın mı? Yok. <laughs> Tamam. Şimdi e, ben yaptım. O ekslere yapıldı bağ koparma ritüelleri ve şöyle oluyor. Bir hafta sonra diyelim, bir ritüelimi yaptım, bitti. Bir hafta sonra eksimi bir yolda görüyorum. Adamı tanımadım. Düşün, adamı tanımadım ya. Hani sen kimsin diyorum. O kadar güzel, tertemiz, üzülmeden, acı çekmeden, ilahi bir şekilde ve o yaradanın ışığına bütün o negatifleri, acıları göndererek şifalanıyorsunuz. Çok sevdiğim bir ritüeldir. O yüzden yapın derim. Faydasını çokça görürsünüz. iki bin yirmi bir sonbaharından bu yana süren tüm başlangıçlar, tüm adımlar netleşecek bu ay sonu itibariyle ve sonuçlanacak. Bir de şöyle bir durum var. Tabii şu an dünyada, e, dünya gündeminde olan e, ve çok acı olayların yaşandığı bir savaş var. E, İsrail ve e, Filistin savaşında da şöyle bir durum söz konusu olacak arkadaşlar. Benim öngördüğüm. Şimdi bakın, İsrail Boğa Burcu, Filistin Akrep Burcu. Boğa, e, bu ikisinin de e, özelliklerinden bahsedecek olursam Boğa yarat, e, şöyle para, güç, varlık e, ve bunlara tamah etmekle alakalıdır. Akrep de küllerinden sürekli yeniden doğmak deneyimi. Dönüşmek ama acılı, e, travmatik dönüşmekle bağlantılı çalışabiliyor ve ikisi de karşıt aks bakın. Ve iki e, ülkenin haritalarını incelediğimizde çok sert kareler, karşıtlıklar görüyoruz. Ve iki bin yirmi bir yılında aralarındaki gerilimin çok fazla tırmandığı bir süreç var. Ee, benim tahminim yirmi sekiz Ekim civarı, izleyen günlerde de olabilir. Yani bu ay sonu, Kasım başı, İsrail'le e, Filistin olayında e, çok fazla masum insanın öldürüldüğü, katledildiği, çocukların, yaşlıların, hayvanların, yani masum olan canların katledildiği bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ee, Farklı bir dönemeçe girecek. Yani bu bir e, işin boyutunun başka bir noktaya gelmesi. Ya burada bir e, ateşkes olabilir ama ben bu savaşın özellikle önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca tetikleneceği dönemler olacağını düşünüyorum. Fakat burada aynı zamanda çok ilginç bir şey var. Türkiye ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu iki e, süreçle ilgili, yani iki ülkenin arasındaki süreçle ilgili. Türkiye'nin yirmi sekiz Ekim Boğa burcundaki ay tutulması e, o kadar e, güçlü bir güneşin üzerinde tam. Yani Türkiye'nin uluslararası alanda çok önemli rol oynayacağı bir sürece işaret ediyor. Ve belki de bu Orta Doğu'daki olayın iz düşümü olabilir, bir olasılık. Ama ben uluslararası siyasette o dengeleri kurmak adına çok önemli bir döneme gireceğini düşünüyorum Türkiye ile ilgili. Ve dediğim gibi Orta Doğu'daki bu savaşın dengelerinin de değişeceğini ya da yeni bir şekil alacağını öngörüyorum. Umarım dünya bu savaşı durdurur arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi gelelim burçlara. Yani burçları nasıl etkiliyor? Evet arkadaşlar, burçlara geçeceğim ama önce çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Bugün tanıştık Duygu'yla ve o da Aslan Burcu ve aynı gün doğmuşuz. on dört Ağustos doğumlu bir Aslan Burcu. Dedim ki Duygu, bundan sonra birlikteyiz bence. Enerjisini de çok sevdim. Ee, ve birçok işitme engelli kardeşimize de e, ona, ona çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim davetimizi kırmadı, geldi. Birçok işitme engelli kardeşimize de ulaşacağız. İnanılmaz güzel. E, kardeşim Dilek'e de buradan selamlarımı iletiyorum. E, Dilek de bir işitme engelli kardeşimiz. E, onu çok öpüyorum. İyi ki varsın. Hadi bakalım. Gelelim burçlara sıra sıra nasıl etkiliyor bakalım ay tutulması. Koç burcu. Odak noktanız para, gelir gider dengesi, maddi kaynaklarla ilgili konular gündeminizde. Bütçe hesabı, bütçe hesap kitabı yapacaksınız. E, alacaklarınız olabilir, e, borçlar olabilir. Bunlarla ilgili bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Boğa burcu, tutulma tepenizde. Boğalar biraz gergin ve sinirli olacak. Ee, özellikle de tutulmanın etki aldığı on on beş gün boyunca çok güçlü oldu. Ama sevgili boğa, kendini bulacağın bir tutulma, kendini yeniden doğuracağın bir tutulma, diyet, estetik, flört, aşk, meşk konuların hepsi gündeminde olacak. Bu tutulmadan sonra sen artık bambaşka biri olacaksın. İkizler. İkizler için biraz tutulma krizli gelebilir. Çünkü Venüs de Başak Burcu'nda, İkizler Burcu'na kare, yani sert bir açı yapıyor.
Gizli düşmanlıklar, psikolojik travmaların açığa çıkması. Çok fazla rüya göreceksin ve rüyaların haberci. Rüya günlüğü tutabilirsin sevgili İkizler Burcu. Ee, ve bilinçaltını şifalandırma zamanı bu tutulmayla. Belki de çok uzun zamandır bilinçaltına attığın travmalarınla yüzleşip dönüşebilirsin diyorum. Sağlık konusu gündemde, sağlığını lütfen erteleme. Sevgili Yengeç, bu tutulmanın en sosyali. Sosyalleşme, ortamlarda adının geçmesi, popülerleşme, yeni ortamlara, yeni ortaklıklara, yeni işbirliklerine girmen söz konusu olabilir ve kendinden daha güçlü kişiler tarafından destekleneceğin, destek alacağın bir tutulma diyebiliriz. Bu arada bütün bu burçlar bittikten sonra hepinize burada Theta Healing yöntemiyle tutulmanın negatif etkilerini sağaltmanın hissini bilmeniz için his yükleyeceğim. Videonun sonunda. Bekleyin. Evet, aslanlar, iş ve kariyerde iki yıldır uğraştığın ne varsa artık meyvesini yiyeceksin. Sonuç alacaksın. Değişim başlıyor sevgili Aslan Burcu. Ee, bambaşka bir kariyer hayatın bile olabilir. Adım atabilirsin. Bak sen de Aslan Burcu'sun ve kariyerinde aslında bambaşka bir nokta belki de tetiklenecek.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Değil mi?
Umarım. <laughs>
Başaklar, seyahatler, eğitim, yolculuklar, yurt dışı konuları gündeminde, vizen çıktı, onaylandı. Ya Allah gidebilirsin <laughs> sevgili Başaklar. Aynı zamanda Venüs Başak'ta olduğu için aşk ve ilişkilerden yana güçlü başlangıçlar söz konusu olacak. Ve terazi. Maddi konular, bankalar, borçlar, alacak verecek. Bir para ya da miras konusu gündeminde olabilir. Beklediğin bir ameliyatı olabilirsin. Erteledim belki uzun zamandır. Şimdi ameliyatla, operasyonlarla şifalanma zamanı olabilir. Sevgili Akrep, tutulmanın bir diğer çalkantılı burcu. Biraz gergin, sinirli, biraz hatta çokça kafası dağınık burçlarımızdan. Evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklarla ilgili ya tamam dersin ya devam dersin. Bunun kararını özellikle de bu tutulmayla pimi çekilecek. Önümüzdeki altı ay içerisinde net kararını alacaksın diyebiliriz. Zaman zaman gerilmeye müsaitsin. Hemen dumanlı kuarsını, siyah turmalinini takıyorsun. Bu tutulmada en çok benim enerji olarak da sevdiğim ankh. Antik Mısır'da vardır ankh işareti. Ee, şu boynumda görmüş olduğunuz, yine kulağımda görmüş olduğunuz e, tasarımlarımız.
Ankh, Nil Nehri'nin ve sonsuz yaşamın anahtarı olarak geçer. Ve sonsuz hayatın, ebedi hayatın aslında bir noktada cennetin kapısının aralandığı nokta diye gösterilir. Antik Mısır'daki bütün tanrıların elinde bir ankh sembolü vardır. Aslında o bir anahtardır. Yaşamda var olurken seni aydınlatacak doğru bilgiye ulaşmanın sembolüdür. Bu tutulma etkisiyle ankh sembolünü kullanın, kullandırın derim. Çok güçlü çalışacak, güzel çalışacak. Sevgili yaylar, iş, kariyer, iş hayatın ve iş arkadaşlarınla ilgili e, gerginlikler, zorlanmalar, tartışmalar yaşanabilir. Sağlığına oldukça dikkat et. Bu ara e, ve önümüzdeki aslında altı aylık döngüde gündemin sağlığın, e, sıhhatin, diyete başlama zamanı mesela muhteşem kilo verirsin. Spora başlama zamanı senin için muhteşem şekil alırsın diyebiliriz. Biraz disiplin zamanı. Sevgili Oğlak, gündeminde aşk var. Evli oğlaklar, bebek bekleyen oğlak burçlar için de hamilelik haberi gelebilir. Ani tanışmalar, arkadaşlıklardan yana güzel haberler, arkadaşlarından destekler alacağın ve çok popüler olacağın bir dönem seni bekliyor. Kovalar, ev, aile, ev alma, ev satma konularına odaklısın. Bir mal sahibi olabilirsin sevgili Kova burcu. Bu tutulma sana bir ev, araba, mal mülk getirebilir. Ve geldik tutulmanın son bebeği Balık burcuna. Sosyalleşme, seyahat ve zihinsel konulara oldukça odaklısın. Kardeşlerle ve yakın akrabalarla ilgili gelişmeler, sürprizler, destekler alabilirsin. Taşınma konusu gündeminde ise kolaylıkla bunu yapacaksın. Destekliyor seni çünkü bu tutulma. Destekli açılar, yeni başlangıçlar söz konusu. Şimdi size öncelikle biraz Theta Healing sistemine bundan bahsetmek istiyorum. Sevgili Duygu da işitme engelli arkadaşlarımız için anlatacak. Bir tık bilimsel tarafı var. O bilimsel tarafını da anlatabildiğim, aktarabildiğim kadar anlatacağım. Şimdi beyinde frekanslar var. Beyin dalgaları bunlar. Theta uyumadan önce, yani delta'ya geçmeden önceki frekanstır. Bilinç altını direkt hedef alır ve yaptığımız kodlamalar bilinç altında çalıştığı için aslında beyni o hislere odaklarız. Örnek veriyorum. Varlıklı olmanın hissi, bereketli olmanın hissi, sağlıklı olmanın hissi gibi. Bunlar hep Theta Healing'teki belli başlı his yüklemelerinin örnekleri. Böyle ufacık bir anlatmak istedim size Theta'yı. O zaman ben Theta'yı çıkarken şimdi ekran başındaki herkesi de Theta'yı çıkartacağım. Şimdi yapacağınız şeyi söylüyorum. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ve derin üç dört nefes alıyorsunuz.
Mert sen de yap bakayım nasıl çıkıyorsun. Kapa gözlerini. <laughs> O da bütün her şeyi kontrol ediyor, nasıl kapacak? Şimdi biraz derin derin nefes alalım, bir rahatlayalım. Nefes alıp verirken hatta daha e, uzun nefesimizi verelim. Sonrasında gözümüz kapalı. Bedenimizdeki tüm negatif enerjinin, hastalığın, böyle hani simsiyah gibi de imajı görebilirsiniz gözünüzün önünde. Böyle ayak uçlarınızdan yer kürenin en derinine aktığını düşünün. Aktı gitti. Bıraktık onu. Ve yerin altında gürül gürül akan bir ışık nehri düşünün. O ışık nehrinde yıkandığınızı ayaklarınızdan ve tekrar o enerjiyi, tertemiz enerjiyi ayaklarınızdan tüm bedeninize çektiğinizi düşünün. Bütün bedeniniz ışıldamaya başladı. Omuriliğinize kadar, yani düşünün şöyle benim elimle gösterdiğim noktadan geldik başımızın üstüne. Başımızın üzerinde bir ışık küresi hayal ediyoruz. Bu ışık küresi rengi herhangi bir renk olabilir. Size kalmış. Ee, ve bilincinle birlikte, bu ne demek? Bilinç. Hani consciousness <laughs> dediğimiz farkındalık aslında, kendi farkındalığın. Bilincinle birlikte o kürenin içine girdiğini düşün ve şimdi bir yolculuk yapacağız. Böyle Yaradan'a doğru. Gözün kapalı kalsın. Ben şu an teta'dayım. Ee, ama senin kapalı kalsın. Ee, ışık küresiyle bu binanın üzerine çıktığını, ışık kürenin gökyüzüne doğru yükseldiğini düşün. Ee, Türkiye'yi geçtin, atmosferi geçtin, gezegenleri geçtin, güneşi, ayı geçtin. Ee, sonra böyle rengarenk ışıklar var. Böyle bir tabaka, bir katman düşün. O ışıkları geçtin, tekrar rengarenk bir ışık katmanını geçtin, tekrar rengarenk bir ışık katmanı ve tekrar rengarenk ışık katmanını geçtin. Sonra altın sarısı ışıkların olduğu bir katman var. O katmanı geçtin. Sonra denizin dibinden sanki yüzeye çıkarmış gibi daha koyu kıvamlı böyle jöle gibi bir katman düşün. Koyu lacivert mavi. O katmanı da geçti. Işık küren, içinde sen varsın. Ve sonra böyle toz pembe bulutların olduğu bir alandasın. O bulutlar seni Yaradan'a doğru götürecek. Bir kapı açıldığını ya da bir pencere açıldığını düşün. En gök, yani artık sonsuzlukta en parlak ışığa doğru ilerliyorsun. O kapıya da açılan bir pencerenin içerisinden e, küren, ışık küren girdi ve şimdi sadece göreceğin şey sonsuz bir sedefli ışıltıların olduğu alan.
O ışıltılar küreni eritti ve içerisinden bilincinle birlikte sen çıktın. Burası Yaradan'la iletişim kurduğun bölüm. yedinci seviye deriz biz buna Teta'da. Hoş geldiniz yedinci seviyeye. Bilmek ister misin? İçinden evet demen ve aynı zamanda bu videoya yorumlarda evet e, kabul ediyorum demen, izin veriyorum pardon, evet izin veriyorum demen yeterli. E, ama paylaşırsan da videomu çok sevinirim. Bu şifa herkese yayılsın isterim. E, bilmek ister misin? Var olan her şey Yaradan'ın en iyi en yüce şekilde. E, bu arada Theta Healing'de sadece her şeyi Yaradan'dan isteriz. Ve Yaradan bizim için en iyi ve en yücesini zaten hayatımıza tak diye koyar. E, bu tutulmanın tüm negatif etkilerini, tüm krizlerini, e, tüm ruhsal ve bedensel krizlerini kolaylıkla atlatmanın, negatif etkilerden korunur olmanın, negatif etkilere karşı görünmez olmanın ve bu tutulmada bugüne kadar hak ettiğin bolluğu, bereketi, sevmeyi, sevilmeyi, güveni ve değeri, kendi öz değerini ve Yaradan'ın özdeğer tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Eğer evet izin veriyorum dersen alanında alanına tanıtılacak. Ben de bunu gözlemliyorum. Şimdi teşekkür ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Şimdi sadece gözün hep kapalı kalsa burada çok iyi bu arada komutlarımla. Işıkta yüksel. Yani en parlak ışıkta, böyle ışık yağmurunda yıkandığını hayal et ve hazır olduğunda gözlerini aç. Çünkü artık yirmi sekiz Ekim'deki Boğa burcunda ay tutulmasına hazırsın çöreğim. Vallahi artık bu şov ya. Kapat. Şov artık bu. <laughs>